Biz mahkeme başkanından dışarıdaki arkadaşlarımızın alınmasını istedik. Birçok yasal olmayan keyfi gerekçelerle almayacağını söyledi. Almazsa bizim de devam edemeyeceğimizi, çünkü savunma bütünlüğünün bozulduğunu ve duruşma salonunda kalamayacağımızı söyledi. Bu nedenle de yoklama vermedik. İsimlerimizi zapta geçirmedik. Beyanımızın zapta geçirmesi istedik. Mahkeme bunu da reddetti. Söz hakkı vermeksizin kimlik tespitine geçmeye başladı. Mahkeme iddianamenin kabul kararının okunduğunu, kimlik tespitine geçmeye başladı. Yoklama yapmaksızın kimlik tespitine geçti. Kimin müdafisi var, kimin yok bilmeksizin bunu yapmaya çalıştı. Biz bu hukuka ortak olmamak adına içerideki meslektaşlarımızla dışarı çıktık. Bu giderilmediği sürece bu davada savunma görevini üstlenen avukatların tümü bu salona ya da uygun görülecek bir başka salonda savunma görevlerini bağımsızca ve serbestçe yapabilecekleri koşullar yaratılmadığı sürece biz duruşma salonuna dönmeyeceğiz.
Burada herkes avukat. Zaten siz sivil hiç kimseyi almadınız. Doğru mu? Duruşma salonundan çıktık. Duruşma salonundan çıktık. Herkes avukat. Avukat arkadaşlarımızı bilgilendirme yapacağız. Bütün meslek sesler tamamlanacak.
Herkes avukat.
Sevgili meslektaşlarım.
Evet, evet Sayın Başkanım.
Sevgili meslektaşlarım.
Bir müsaade edin. Ya müsaade edin. Şöyle bir çekin gidin. Bir müsaade edin.
Ya burada bir kamuoyuna bir basın açıklaması yapın. Basına yapın. Ya
Ya arkadaşlar bir odaya sığacak kadar az değil. Dolayısıyla burada gördüğünüz üzere ancak böyle bir alanda
Ya arkadaşlar
Biz avukatlar kendi aramızda konuşamaz mıyız? Etkinlik falan değil.
Evet, sevgili meslektaşlarım. Sevgili meslektaşlarım. Biz kendi mesleğimiz olan savunmalılık mesleğini yapmak için buradayız. Sizler de bunun için geldiniz. Bir kısmımız salona girdik, bir kısmımız alınmadı.
Arkadaşlar bu durumu protesto ediyoruz. Hep beraber.
Savunma tutmadı, tutmayacak. Savunma tutmadı, tutmayacak. Savunma tutmadı, tutmayacak.